Merhaba sevgili Ahval dinleyenleri ve izleyenleri, ben Ceren Karlıdağ. Bugün Ahval Cımbız'da konumuz sekiz Mart. Ee, sekiz Mart organizasyonları nasıl ilerliyor? Ee, kadınlar ve L G B T artılar e, nerelerde sokakta olacaklar? Bunları konuşacağız. Konuğum Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformundan Dilber Sünnetçioğlu. Hoş geldiniz Dilber Hanım yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum Ceren Hanım.
Şimdi öncelikle şeyden başlamak istiyorum. Ee, Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu İstanbul'un otuz dokuz ilçesi ve kırk, e, kırk sekiz farklı ilde sokakta olmayı, alanlarda olmayı planlıyor. Ee, eylem takvimi nasıl?
Ee, şimdi şöyle, e, eylemlerimizin bir kısmı beş Mart'ta olacak, bir kısmı sekiz Mart'ta olacak. İllere göre bizim e, sosyal medya hesaplarımızdan e, hepsini duyurduk. Daha ilave e, eylem kararı alan, eylem yapabilir illerimiz oldukça bu listeye ilave olacaktır. E, ben İstanbul'dakinden bahsedeyim. İstanbul'daki beş Mart Cuma günü saat on sekiz otuzda Beşiktaş'ta İskele vardır. Beşiktaş İskelesi vardır. Bu e, Kadıköy Üsküdar motorlarının kalktığı iskelenin orada geniş bir alan vardır. Geçen sene de orada yapmıştık. E, bu sene de sekiz Mart eylemimizi orada on sekiz otuzda yapıyoruz. Bütün kadın kardeşlerimizi bekliyoruz. E, ne kadar çok e, kadın olursak sesimiz o kadar güçlü çıkacaktır. Bu şekilde. Diğer illerimizde de var. E, şöyle isterseniz e, illeri saymamı ister misiniz hangi illerde var? Gerçi buna sosyal medya hesaplarından olabilir.
Evet. Hı hı. Yani şeyi söyleyebiliriz. Ankara ve İzmir'i de eklersek İstanbul'a iyi olur.
Tamam. Ee, İzmir beş Mart Cuma on sekizde Alsancak Türkan Saylan Kültür Merkezi önü. Ankara beş Mart Cuma on sekiz otuz Kuğulu Park'ta.
Şimdi İstanbul'da meşhur e, feminist gece yürüyüşü de var sekiz Mart'ta.
Evet, evet.
Ee, onun tarihi değişmiyor ne olursa olsun. Ee, akşam kadınlar yine Taksim'de olacaklar. Biraz ben şeyi konuşalım istiyorum. Bu feminist gece yürüyüşü çok sembolik bir eylem haline geldi. Artık neredeyiz bile demiyor e, insanlar, kadınlar.
Hı hı.
Yeri biliyorsunuz, adresi biliyorsunuz diyorlar.
Evet, evet.
Ee, biraz e, bu feminist gece yürüyüşünün e, tarihi ve bu aşamaya nasıl sembolik olarak geldi, ondan bahsetmek istersek neler söyleyebiliriz?
Ee, şöyle ki ben e, öncelikle biz neden beşinde yapıyoruz onu, onu bir anlatsam size.
Hı hı.
E, şöyle biz e, yasakları da göz önünde bulundurarak hareket ediyoruz. Herkesin daha rahat gelebileceği, daha kolay ulaşabileceği. E, bir de şöyle bir durum var. Biz de e, ailelerimizle birlikte yapıyoruz biz bu sekiz Mart'ı. Ailelerimiz derken geçen sene de öyleydi. Şule'nin babası geliyor. Ee, işte diğer kaybettiğimiz e, Ceren'in babası geliyor. Helin Palandöken'in babası geliyor. Annesini kaybeden e, mesela Açelya geliyor, Fatma Şengül'ün kızı.
Evet.
E, biz bütün bu ailelerle birlikte yapıyoruz. Onun için onları e, akşam Taksim'e çıkarmak e, bize e, çok e, uygun da demeyeyim de böylesi daha iyi oluyor. Çünkü bizim geçen sene de eylemimizi aynı şekilde yaptık.
Hı hı.
Tabii ki e, biz eyleme Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Kadın Meclisleri olarak biz Beşiktaş'ta yapıyoruz. Hayır, oraya gidilmez, kimse gitmesin diye en ufak bir e, açıklamamız, düşüncemiz yok. Tabii ki herkes isteyen bireysel olarak herkes oradaki eyleme de katılabilir. Ama biz katılımın e, daha rahat, daha kolay olabileceği e, bir yerde yapmayı, öyle bir günde yapmayı tercih ediyoruz biz.
Hı hı.
E, çünkü e, akşam oraya gelemeyecek kadınlar var. Oraya ulaşamayacak kişiler var. O nedenle biz Beşiktaş'ı tercih ediyoruz. sekiz Mart şöyle, biz şunu savunuyoruz. Her gün bizim için bir sekiz Mart olmalı. Her gün, her an bizim için bir mücadele alanı. Her yerde bu mücadelemizi sürdürmemiz gerekir. Gerçekten kadınlar Türkiye'de, bütün dünyada gerçi, Türkiye'de gerçekten çok zor durumdalar. Yaşam savaşı veriyorlar. Eşitlik mücadelesinin yanında ölmek istemiyorlar. Hepimiz duyduk Emine Bulut'un ölmek istemiyorum çığlıklarını. Ve bu çığlıklar gerçekten unutulmamalı. Her gün, bazı günler iki, bazı günler üç tane kadın kardeşimiz hayatını kaybediyor. Bu doğal ölüm değil, hastalık değil, bir savaş hali değil. Gerçi şöyle, e, savaş mı? Evet savaş, kadınlar yaşam savaşı veriyor. E, kaybettiği bir zamanda yaşıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği nedeniyle bu kadınlar hayatını kaybediyor.
E, bunun için mücadeleyi e, her gün yapmamız gerekiyor. Her yerde bulduğumuz ilk fırsatta ve bu fırsatları bizler yaratıyoruz. E, bir de şunu ilave etmek istiyorum Ceren Hanım. E, mücadelede başarılı olmak istiyorsak birlikte mücadele etmeliyiz. Tek başına bir kadının, iki kadının hayatını kurtarması yeterli değil. Biz bütün kadınların kurtuluşu için bir mücadele vermemiz gerekiyor. Bu demektir ki bütün kadınlar bir arada örgütlü mücadele etmemiz gerekir. Tek başına e, olmaz. Hep birlikte örgütlü bir e, sivil toplum kuruluşuna, e, örgütlü mücadeleyi yürüten platformlarda yer alırlarsa e, çok daha iyi olur. Ben kendim için de söyleyeyim mesela, ben e, ilk e, kadın mücadelesini kendi çevremde, kendi ailemde, e, arkadaşlarım, dostlarım arasında vermeye çalıştım tek başına. İlk katılımım Ayşe Paşalı için Taksim'de yapılan eylemdir. Orada geçerken gördüm kadınlar oturuyordu Taksim'de o tramvay durağının orada.
Hı hı.
Ben de gittim yanlarına oturdum. Oturuş o oturuş. O günden bugüne dek mücadele devam ediyor. Orada gördüm örgütlenmemiz gerek, birlikte olmamız gerek. O zaman e, çok daha başarılı oluyoruz. Kazanımlarımız daha fazla oluyor. Ve e, zaman zaman bizlere yöneltilen şöyle bir e, eleştiri diyeyim var. Bu kadar koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, bakın hala kadınlar öldürülüyor. Evet, tabii öldürülüyor. Mesela iki bin yirmi yılında üç yüz tane kadın kardeşimiz öldürüldü ve bu üç yüze ilaveten yüz yetmiş bir de şüpheli kadın ölümü var.
Evet.
Ama düşünün, bu kadar çalışmayla e, bu rakam. Bunun bir de bu çalışmaların yapılmadığını, bu mücadelenin verilmediğini düşünün. Çok daha fazla olacaktır. Ee, bir de Ceren Hanım, şu, biz bu ay ilk defa bu ay on senedir e, her ay verilerimizi açıklıyoruz.
Hı hı. Evet. Çok çok önemli raporlar açıklıyorsunuz. Ben de takip ediyorum.
Evet, bu raporlarımız, veri komitemiz sağ olsun e, böyle e, çok e, güçlü, akıllı kadın, genç kadınlar var mücadelemizin içinde. E, çok sağlıklı bir veri ve raporlama sistemleri var.
Hı hı.
Ama biz bu ay açıklamıyoruz kadın cinayetlerini. Biz diyoruz ki veri açıklamadığımız eşit ve özgür bir hayat istiyoruz. Tabii ki bu verilerimiz var elimizde, raporlarımız yazıldı. Bunu biz sekiz Mart için yaptığımız eylemlerde, meydanlarda açıklayacağız. Kaç kadın kardeşimizi e, yitirdiğimizi, kaybettiğimizi ve bunlar ne yazık ki önlenebilir ölümler. Ee, anahtarını söylüyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dördün etkin uygulanması.
altı bin iki yüz seksen dört <laughs> şifremiz.
Evet, gerçekten şifre o ve e, kendimizi tekrarlamış gibi oluyoruz ama yapacak bir şey yok. Çare bu. Nasıl e, eve girerken bir anahtar kullanıyoruz, ancak o şekilde girebiliyorsak, kadın cinayetlerinin de tek anahtarı İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört. Bu öylesine bir konuşma değil Ceren Hanım. Bizim elimizde veriler var. Kadın cinayetleri bir tek iki bin on bir yılında azaldı.
O da sözleşmenin yıl dönümü.
Ee, şöyle, aynen sözleşmenin konuşulmuş olması bile bu kadar azalttı.
Evet.
Şöyle mesela e, şunu söyleyeyim. iki bin on bir yılında yüz yirmi bir kadın cinayeti işlendi. iki bin on ikide bu iki yüz on oldu. iki bin on üçte iki yüz otuz yedi, iki bin on dörtte iki yüz doksan dört, daha sonraki yıllar sırayla üç yüz üç, üç yüz yirmi sekiz, dört yüz dokuz, dört yüz kırk, dört yüz yetmiş dört olarak. iki bin yirmi yılında üç yüz, belki iki bin yirmide biraz düşmüş gibi gözüküyor ama burada göz ardı edilen şu var. Ee, bu sene şüpheli kadın ölümlerinde inanılmaz bir artış var.
Şüpheli kadın.
yüz yetmiş bir tane şüpheli kadın ölümü var. Bakın burası yine İstanbul Sözleşmesi'ne çıkıyor. Orada söylenen etkin soruşturma ve kovuşturma etkin biçimde uygulansa bunlar şüpheli kadın ölümü olmayacak. Bunun örneklemesini yaparsak bir Şule Çet'te, Şule Çet için cezadan kurtulmayı amaçlayarak e, öldürüyorlar ve intihar süsü vermeye çalışıyorlar.
Evet.
Bir Aysun Yıldırım'da, mesela Aysun Yıldırım davası e, intihar diye kapatıldı. E, bizlerin çabası sayesinde iki yıl sonra dosya tekrar açıldı. Bunun için e, bazı öyle e, intihar diye e, bahsedilen hadiseler var ki bunu anlamak için e, uzman olmaya gerek yok, kolluk gücü olmaya gerek yok. Yani bizler bile bunu anlayabiliyoruz. Yani e, bir insanın, tabii ki bu bir uzmanlık alanı, bunu kabul ediyoruz, haddimizi aşmayalım ama e, bir insan evine telefon açıp ben yarım saat sonra geliyorum, yemeği hazırlayın, bu minvalde bu benzeri konuşmalar yaptıktan sonra e, intihar etmez.
Kesinlikle evet.
Ne yazık ki e, ve biz e, şüpheli kadın ölümlerinin aydınlatılması için de <coughs> Özür dilerim.
Maalesef.
Şüpheli kadın ölümleri kalmasın, bunlar aydınlatılsın diye de bir mücadele vereceğiz.
Bu sene Bu sene tabii e, kadınların e, pandemi koşulları altında bir sekiz Mart'a gidiyor kadınlar.
Veriyoruz da. <coughs>
E, pandeminin de yükünü yine omuzlayanlar kadınlar oldu muhakkak. Sığınma evlerinin kapatılmasına kadar, yer yok almıyoruz demeye kadar kadınların mağdur edildiğini gördük bu süreçte.
Ne yazık ki.
Pandemi e, kadınları nasıl etkiledi? Biraz anlatabilir misiniz siz? Yani kadın cinayetlerinin dışında bambaşka bir şey de, e, tablo da çıktı ortaya.
Tabii. E, tabii, tabii birçok birçok boyutu birden var. E, pandemide dediğiniz gibi e, kadınlar çok etkilendi. Ve çocuk istismarlarında da bu dönem artış var. Pandemide erkeklerin de evde oluşu çocuk istismarını da arttırdı. E, pandemi sürecinde e, sadece kadın cinayetleri değil, dediğiniz gibi bizim işçi kadın meclislerimiz var. Onlardan da aldığımız bilgiler doğrultusunda e, kapanan iş yerleri veya işçi azaltmaya giren iş yerleri öncelikle kadınları çıkarttılar işten. Öncelikle kadınlar. Zaten olayın başından beri kadınlar eşit işe, eşit ücret almıyorlar. Ne yazık ki erkekler aynı işi yapıyor ama kadına daha az ücret veriliyor. Ee, kadınlar daha çok işten çıkarıldılar. Ee, evde sürekli evde oturmak e, durumunda kaldılar. Ekonomik olarak güçsüzleştiler. Ekonomik olarak kadınların güçsüzleşmesi de bir şiddettir. Yani bu kadın politikalarının yanlış uygulanması neticesinde bu kadınlar işsiz kaldı. Para kazanamadılar, maaş alamadılar, evde e, kapalı kalmak durumundaydılar. E, onun için şiddete e, daha fazla maruz kaldılar. Bazen öyle durumlar yaşıyor ki kadınlar yazık telefonla bile konuşamıyorlar. Erkeğin üstündeki o kadar büyük bir baskısı var ki devamlı dip dibeler bir de e, gizli konuşamıyor da. Biz bunun için WhatsApp hattı kurduk. Hani e, belli etmeden gizliden bize derdini anlatabilsin diye. E, bu burada e, KADES uygulamasından da bahsetmek istiyorum.
Evet.
KADES e, tamam güzel bir uygulama ama ne yazık ki kadınların e, KADES uygulamasını yükleyebilecek telefona da sahip olmayan kadınlarımız var. İşin bu boyutu da var. Onun için bizim WhatsApp hattımız var. E, program sonunda müsaade ederseniz onun da numarasını vereyim.
Tabii.
E, bir pandemi sürecinde bir de e, Tabii ki kimse hasta olsun istemiyoruz. Yani e, mahkum da olsa tabii ki insan hayatı kutsaldır, hasta olmasınlar. Ama e, pandemide e, dışarı e, çıkarılan mahkumlar oldu. Yeni infaz yasası e, gereğince.
Hı hı.
Düşünün, kadın kendisine şiddet uygulayan, ölümle tehdit eden kişinin hapiste olduğunu biliyor. Dışarı çıkarıldığını bilmiyor. Birden karşılaşıyorlar. Düşünün, adam eve geliyor veya sokakta pusu kuruyor, kadını e, tekrar darp ediyor, şiddet uyguluyor. E, bazısı öl, e, hayatını bile kaybetti. Yani bu şöyle oluyor. Aa, işini yarım bıraktın, sen git işini tamamla gel gibi. E, bunlar e, salı verilmeden önce mutlaka e, kadınlara haber verilmesi gerekir. Ve bunlar tamam, e, pandemide o süreçte bunların haya, e, sağlığını da korumak istiyorsunuz. Bir sürü misafirhane var, kapalı bir sürü oteller var. Bunları oraya yerleştirebilirler. Neden bu suçluları, kadına şiddet uygulayan, kadını darp edenleri neden tekrar e, kadınlarla e, karşı karşıya getiriyorlar? E, bu da çok zarar verdi kadınlara. Yani pandemi herkese zor ama inanın kadınlar çok daha fazla zorluk çektiler.
Tam pandemi demişken eylemde e, ne tür tedbirler alınacak? Sosyal mesafe kuralları. Yani şimdi için gönül rahatlığıyla e, evinden çıkıp gelebilme, gelebilir mi kadınlar?
Şöyle,
Ne yapacaksınız?
tabii şöyle yapıyoruz. E, pandemide bir kere e, maskeli. Herkes maskeli gelecek oraya. Herkesten rica ediyoruz. Tabii ki maskesi olanları arkadaşlarımız e, o konuda gereken tedbiri alacaktır. Maske, mesafeye çok dikkat ediyoruz. Daha önceden e, genç e, genç kadınlarımız var bizim. Gidip onlar işaretleme yapıyorlar. E, maskeyi, mesafeyi. E, bu konuda son derece tedbirli davranılıyor. Daha önceki pandemi sürecinde yaptığımız tüm eylemlerde e, buna çok dikkat ediyoruz. Hepimizin sağlığı çok önemli. E, bütün arkadaşlarımız bu konuda e, çok dikkatliler. Gereken tedbirler alınacak. E, uyarmamız gerekiyorsa bunu da yapacağız. O yönden endişe etmesinler.
Ee, peki WhatsApp hattınızı son olarak söylemek istemiştiniz. Ee, onu alalım.
Tabii.
Bir de tabii saati ve yeri tekrarlarsak.
Çok güzel olur.
Tamam. Şöyle WhatsApp hattımız sıfır beş yüz beş çift sıfır dört on bir doksan sekiz. E, telefon hattımız sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki kırk iki kırk üç. Bütün kadın kardeşlerimiz ne zaman isterlerse bizi arayabilirler. Bu pandemi sürecinde e, telefonlarımız susmak bilmiyor. İnanın o kadar çok arayan kadınlar var ki. E, bu bir yerde şöyle bizim mücadelemizin ne kadar haklı olduğunu, mücadelemizdeki e, bir başarıyı gösteriyor. Bize güvenmeleri e, bizim hem hoşumuza gidiyor, bir yerden de üzülüyoruz. Aslında bu kadın kardeşlerimizin bizden önce aramaları gereken başka yetkili merciler var. Bu konuda e, görevleri kadınları korumak olan e, yetkililer var, makamlar var. Onları aramaları e, daha iyi aslında ama ne yazık ki durum bu. E, müsaade ederseniz bir İstanbul Sözleşmesi'ne de değinmek istiyorum.
Tabii.
İstanbul Sözleşmesi'ne e, saldıran, kaldırılsın diyen kişiler inanın İstanbul Sözleşmesi'ni önlerine alıp bir okuduklarını hiç düşünmüyorum. E, büyük bir çoğunluğu bazı tarikatların, cemaatlerin, bazı grupların kadının güçlenmesini e, istemeyen kişilerin yarattığı bir algı, onların e, kafalarına yerleştirmek istedikleri bir e, yanlış bir fikir, yanlış bir düşünce. Bunu söylemek istiyorum. Bakın İstanbul Sözleşmesi'nin dört temel prensibi var, dört maddesi var. Birincisi önleme. Önleme nedir? Şiddetin ortaya çıkmaya cesaret edemeyeceği bir toplum yaratılması gerekir. Bunu görev olarak sunuyor. Bu anlaşma şöyle ki sıradan bir anlaşma değil. Bunun üstünde çalışılmış, bir sürü araştırmalar yapılmış ve uluslararası bir sözleşme bu. Birincisi önleme. İkincisi koruma. Korumanın etkin biçimde uygulanmasını öneriyor. Uygula, etkin biçimde koruyun diyor. Çantasında koruma kararından öldürülen kadın kardeşlerimiz var. Biz e, şunu duyduk bir kadından ve çok iç acıtıcı bir şey. Kadın yazık o kadar çok gitmiş ki karakola. Kocam beni öldürecek, işte e, tehdit ediyor, şiddet uyguluyor, darp ediyor diye. Bu kadar çok gitmiş ki ve görevliler ona şunu diyormuş geldiğinde. Ya sen, seni hala öldürmedim o adam diyor. Ne kadar incitici, ne kadar yaralayıcı. Bunu tarif edecek kelime yok.
Çantasına koruma kararından yirmi kere otuz kere şikayete gidip de öldürülen, darp edilen kardeşlerimiz var. Bunun nesi koru, nesi kötü? Üçüncüsü, etkin bir kovuşturmayı yürütün diyor. Etkin soruşturma ve kovuşturmayı yürütün diyor. Ee, mesela söylediğimiz gibi şüpheli kadın ölümleri var. Bunlarda etkin kovuşturmanın, etkin soruşturmanın yapılması gerekir. Olay yeri incelemenin görevini tam olarak yapması gerekir. Orada bir sürü deliller var. Bunların etkin biçimde toplanması gerekir. Yani bir e, cinayetin, bir kadın ölümünün e, aydınlatılması için bu soruşturmanın, kovuşturmanın etkin yapılması gerekir. Bu etkin olmadığı takdirde bir sürü e, kadın cinayeti e, aydınlanamıyor. Şüpheli ölüm olarak kalıyor ya da intihar deniyor. Bunların olmaması gerekir. Dördüncüsü politika. E, kadının geleceğe dönük e, daha rahat yaşayabilmesi, e, eşit şartlarda yaşayabilmesi, e, kadına şiddetten uzak yaşayabilmesi için gerekli politikaları geliştirin deniyor. Bakın şu an on bir milyonun üstünde kadın iş gücü bile sayılmıyor, biliyor musunuz? Ev işlerinde çalıştığı için. Bu, bunlar kayıtlı olmadığı için bunlar iş gücü bile sayılmıyor. Kadının şiddetten uzak yaşaması lazım. Kadının ekonomik bağımsızlığının olması gerekir. Kadının ekonomik olarak güçsüz olması demek, bu da bir şiddet biçimidir. Burada bunu da belirtmemiz lazım. Yani şiddet dendiği zaman şiddetin bir sürü türü var. Ee, sadece e, tokat, yumruk, tekme bunlar değildir şiddet. Psikolojik şiddet de olabilir, ekonomik şiddet de olabilir, fiziksel şiddet de olabilir, duygusal şiddet de olabilir. Bir kadını aşağılamak, bir kadına küfür etmek, bir kadına, kadına dalga geçmek, bir kadınla alay etmek, bunların hepsi şiddettir. Dijital şiddet çok yaygın. Bunun için yine söylediğimiz gibi İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dördün etkin uygulanması gerekir. Şiddetin temelinde toplumsal cinsiyet eşitsizliği yatıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin kabul edilmesi gerekir. Bunun telaffuzunu siyasiler yapacak, siyasi irade yapacak. Milletvekilleri, bakanlar, e, sosyal medyada e, ki e, sanatçılar, ünlüler, e, bunlar e, toplum tarafından izlenen kişiler. E, bunların toplumsal cinsiyet eşitliğini dile getirmesi gerekir. Kadın erkek eşittir diyecek.
Bunun kabul edilmesi gerekir. Bu konuda e, ben hep gösterdiğim bir örnek var. Alfabede bile bakın, Ali topu tut, Ali top oyna yazar. Ama bunun yanında Ayşe'ye bulaşıkları yıka, işte e, yemek yap, o bu. Hayır, Ayşe de top oynayacak ama Ali de bulaşık yıkayacak. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin e, kesinlikle ve kesinlikle kabul edilip dillendirilmesi gerekir.
Maalesef tam tersi politikalar ve söylemler görüyoruz ama kadınlar umudunu da kaybetmiyor diyelim o zaman.
Mesela şöyle, e, ben buradan e, Diyanet'e de seslenmek istiyorum. Biliyorsunuz bir e, kamu spotu çekildi. Adam oturuyor, elinde telefon, işte kadın ikramda bulunuyor. Orada telefonu bırak, karından ilgilen. E, bunun yerine hayatı paylaşın diyebilir, işleri paylaşın diyebilir veya e, şiddet uygulayan, e, onların tabirinden diyorum, kocanız size şiddet uyguluyorsa ona onun sevdiği yemekleri yapın.
Ya da gidin sorun, güzel bir akşam yemeği hazırlayın, çay demleyin, sorun.
Hayır. Aynen, aynen bu değil. Diyecek ki hayat müşterektir. Hayatı da paylaşacaksınız. İyiyi paylaşıyorsunuz, kötüyü paylaşıyorsunuz. Bu paylaşmak da biz kadınlar olarak e, pozitif ayrımcılık istemiyoruz. Bakın bunu burada çok açık ve net söylüyorum.
Hı hı.
Pozitif ayrımcılık istemiyoruz. Çiçekti, böcekti bunları istemiyoruz. Biz eşit ve özgür bir yaşam istiyoruz. Bir de bize yöneltilen e, bir eleştiri daha var. E, işte niye erkekler için de mücadele etmiyorsunuz? Şimdiye kadar hiç gördünüz mü boşanmak istediği için öldürülen bir erkek? Veya pantolonu dar diye öldürülen bir erkek gördünüz mü? Sosyal medya hesabı açtı diye bir öldürülen bir erkek var mı? Yok. Saçını uzattı, saçını kestirdi. Yani böyle bir yok bu. Onun için e, kadınların içinde bulunduğu durum gerçekten vahim. Ama şu da var ki mücadele ediyoruz, mücadeleye devam edeceğiz. Umutsuz değiliz. Genç kadınlar geliyor, bütün kadınlar şöyle diyeyim, e, gümbür gümbür örgütlenerek, göstererek geliyoruz. Eşitliğimiz için, daha özgür bir e, yaşam için e, mücadele edecek gücümüz var. Mücadeledeyiz. Savaş mı? Evet. Biz hayatta kalma savaşı veriyoruz. Yaşam savaşı veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık yayına katıldığınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için, sesimizi duyurabildiğimiz için.
Tabii ki.
Buradan tüm kadın kardeşlerime seslenmek istiyorum. Bizim çok sevdiğimiz ve e, defalarca tekrarladığımız bir sloganımız var.
Hiçbir kadın kardeşimiz asla yalnız yürümeyecek.
Asla yalnız yürüme. Evet. <laughs> Benim de en sevdiğim slogan, en güçlendiren bir kadın olarak.
Evet, evet, evet. En sevdiğimiz, çok sevilen bir sloganımız.
Evet.
Hiçbir kadın kardeşimiz asla yalnız yürümeyecek. Gelsinler hep birlikte mücadele edelim. Onlar için de mücadele edelim. Ve e, mücadelemizin güzel tarafı da şudur. Hiç tanımadığımız kadınlar için mücadele ediyoruz. İnsanın tanıdıkları için mücadele etmesi zaten normaldir, doğaldır bu. Burada güzel olan hiç tanımadığı kadınlar için de mücadele verendir. Mücadele vermektir. Onun için bütün kadın kardeşlerimize diyoruz ki e, hiçbiri asla yalnız yürümeyecek. Ne zaman isterlerse bizim WhatsApp hattımızı, telefon hattımızı günün hangi saatinde isterlerse arasınlar. Yanlarında olacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık yeniden.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.